Kanunlara göre kentsel dönüşüm yapmak görev ve yetkisi hükümettedir. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndadır. Belediye Kanunu'nun yetmiş üçüncü maddesine göre de büyükşehir belediyeleri bazı yerleri iyileştirme anlamında dönüşüme tabi tutabilir. İlçe belediyesinin bu konuda bir santim yetkisi yoktur. Sayın Albayrak kanunlara bakmalı. Öyle ezbere vatan bölünmez, terör bitmez, P K K bilmem ne. O laflarla polemik yapmaz. Eskişehir'de kentsel dönüşümün tek sorumlusu Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'dır. iki bin on birde Gündoğdu'da karar alınmıştır. iki bin bugün, e, iki bin yirmi dörttür. Gündoğdu'da bir çizik ne plan yapılmıştır, ne, e, uygulama yapılmıştır, ne de başka bir adım atılmıştır. Ama ne diyorlar? Gündoğdu'daki kentsel dönüşümü Büyükşehir niye yapmadı? Odunpazarı niye yapmadı? İşte bunlar bazı dedikodularla iş üretmeye çalışıyorlar. Bu doğru bir iş değildir. Sanayi Çarşısı iki bin on yediden beri afet riskli alan ilan edilmiştir. Yine yetkinin tümü Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndadır. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın, e, bağlı olduğu parti Adalet ve Kalkınma Partisi'dir. on tane bakan gelip geçmiştir. Hiçbiri bir santim plan yapmamış, bu uygulama yönünde bir adım atmamıştır. İl başkanlarının ve Eskişehirli A K P'li milletvekillerinin de kılı kıpırdamamıştır. Sadece ve sadece oradan C H P'li belediyeleri eleştirme yönünde, e, dedikodu üretmeye çalışmaktadırlar. E, Vadişehir, Ihlamurkent bölgesinde yapılan TOKİ konutları iki bin on dokuzda kurası çekilen konutlardır. Bugün iki bin yirmi dörttür. Henüz teslim edilmemiştir. Edileceği söylenmektedir. Ama ben şunu soruyorum Sayın İl Başkanı'na. Oradaki apartman sakinlerinin ödemek zorunda oldukları apartman aidatı kaç lira olmuştur? Bu apartmanın yöneticileri kimlerdir? Bu yöneticilerin Adalet ve Kalkınma Partisi ile uzaktan yakından bir ilişkisi var mıdır? beş bin küsür lira aidat, beş bin küsür lira ki, taksit ödeyen asgari ücretli vatandaşın geri kalan yedi bin lirayla nasıl geçineceğinin formülünü ne Mehmet Şimşek bilir, ne Albayrak bilir, ne Recep Tayyip Erdoğan bilir. Bu tamamen polemiktir, laf salatasıdır. Bizim bunlarla uğraşacak zamanımız yoktur. Biz kendi gücümüz ölçüsünde Büyükşehir Gündoğdu'da, Odunpazarı'da, Karapınar'da yapabildiği ölçüde başlamıştır. Ne kadar yapabilirsek, gücümüz ne olursa bunu e, yapacağız. Bunlara inat yapacağız e, ve sonunda da e, onlar bize e, gelip birlikte yapalım demek zorunda kalacak.